Neçedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Selman'ın canına deşen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Yayımı da attım, okumu da attım, eşimden dostumdan yali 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 umudu kestim. Eşimden dostumdan yali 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 umudu kestim. Ehli beytten başka yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Şah Atayı Bey'dir, senindir ferman, olursun her kulun yali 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 derdine derman. Olursun her kulun yali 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 derdine Derman. Güzel şahım sana bin canım kurban, gel desem imdada yari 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 yari, gelmez mi dersin? Gel desem imdada yari yari yari, gelmez mi dersin? Efendim çok teşekkür ediyorum. Alkışlar size gelsin.
Biz teşekkür ederiz Kemal Bey. Çok güzel valla. Ruhumuz temizleniyor sanki.
Eyvallah, var olasın. Bütün evren semah döner hü Hacı Bektaş dost. Gökyüzünde delil yanar hü Hacı Bektaş dost. Biz acıyı bal eyleriz, hakkımız helal eyleriz. Bize Bektaşi can der, gidersek Hakka gideriz. Bize Bektaşi can derler, gidersek Hakka gideriz. Bize Bektaşi can derler, gidersek Hakka gideriz dost. Gökyüzünde uçan turna hü Hacı Bektaş dost. Feryadı şahlar şahına hü Hacı Bektaş dost. Hor olanı hoşlarız biz, hak diyerek başlarız. Şeytan yaklaşamaz bize, ikiliyi taşlarız. Şeytan yaklaşamaz bize, ikiliyi taşlarız biz dost.
İlimsiz yol karanlıktır, Hacı Bektaş dost. Bize küsmek yaranlıktır, Hacı Bektaş dost. Mahzuni ünlümüz bizim, bulunmaz kinimiz bizim. Cahil bize dinsiz demiş, sevgidir dinimiz bizim. Cahil bize dinsiz demiş, sevgidir dinimiz dost. Eyvallah, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz efendim. Son bir de iş daha, sizleri fazla sıkmayacağım efendim. Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 dil bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 dil bizdedir. Eriklidir eri olmak, ırak yoldan haber sormak. Cennetteki 14 ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Cennetteki 14 ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Adem vardır ismi semiz, alır abdest olmaz temiz. Halkı atan eylek nemiz, cümle küstahlık bizdedir. Halktan eylemek neyimiz, cümle küstahlık bizdedir. Kimi sofu, kimi acı, kimi sofu, kimi hacı, cümlemiz hakka duacı. Resul Kerem'in tacı, aba hırka şal bizdedir. Resul Kerem'in tacı, aba hırka şal bizdedir.
Eyvallah canlar, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum size. Sesinize sağlık olsun.
Ben teşekkür ediyorum Kemal Hanım. Sizin de yüreğinize sağlık.
<laughs> Sağ olun. Programımız devam ediyor. Çok güzel akışı var programın. Ya zaten anlayan burada. Bir şey söyleyeyim mi ama? Bana mikrofon veren her zaman pişman oluyor ama diyeceğim sözümü. Biz sanatçılar çok duygusal oluyoruz. Aşırı duygusal oluyoruz. Ve her ne kadar da kendimizde olursak orada bu şeyde, bu kesişmede başka bir dünya var. Onu yalnız sanatçılar biliyor. Ve bir gözümüz birden görünce ki biz sahnede olduğumuz anda birisi sahneden çıkıyor. Yani içimizde öyle bir şey baş veriyor ki bir anda dünyamız yıkılıyor sanki. Ona beraber düşünün. O yüzden ben çok istiyorum ki seyirciler, ya seyirciler bir de biz yalandan bir şey, çok kötü bir ifamız olunca ne bileyim boğazdan yukarı diyorlar. Bir tiyatro sergileyince diyorlar ki ya bu çok kötü oyuncu. Ama bu kötüyü de kötü yapan seyirci ya. Birazcık bizi bırakmayın, destek olun bize. Manevi olarak yanımızda olun. <laughs> Teşekkür ederim. Tabii ki bugün ortak değerimiz olan bir ışığa toplaştık herkes. Bizi sevenler, değerimize değer veren insanlar burada zaten. Ve bu geceden, bugünden bir hatıra olarak plaket takdimi olacak. Galiba sanatçılarımıza geliyor plaketler. Tam emin değilim ama. Bunun için ben Hamza Hoca'yı sahneye davet etmek istiyorum. Hamza Hoca buyurun. Plaketlerimiz geliyor mu?
Plaketler hazır.
Hazır.
Biz şarkı girsin.
Şarkı girsin.
Yani programa alalım sanatçımızı.
Tamam.
Ondan sonra
Siz o zaman beni duydunuz oradan. Öncelik sanatçılara verildi. Tamam. O zaman biz şöyle yapalım. Bizim hem sunuculuğumuzu yapan Pera Dans Akademisi'nin sahibi ve eğitmeni Ali Aktan'ın sunumunda Zeybek gösterisi. Çok merak ediyorum, Zeybek gelsin. Bizim sanatçılar bugün naz yapa yapa geliyor sahneye.
Vallahi kusura bakmayın, bu teknik sıkıntıları bitmiyor burada, yoksa sanatçılarda
Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kap.
reklamdan başlıyoruz. Hazır mıyız? Buyurun.